Olduğu gibi yine buna benzer kara propagandalarla iddiaya göre Çukurova Belediye Başkanı Emrah Kozay başka bir partiye geçecekmiş. Biz buradayız. Bizim yerimiz belli. Abdestimizden şüphemiz de yok. Buna cevap vermekten bile zul duyuyorum. Cevap vermek bile bana yakışmıyor. Ben bu örgütün içerisinde sizlerle birlikte yıllarca ilçe örgütlerinde, il örgütünde, mahalle delegeliklerinde her süreçte beraber omuz omuza mücadele etmiş, bu partinin her kademesinde sizlerle birlikte görev almaktan onur duymuş ve en sonda il başkanlığı yapmış. 30 yıl aradan sonra da sizlerle birlikte verdiği mücadeleyle Türkiye'deki en büyük farkı atarak Zeydan Başkanımızla birlikte Adana Büyükşehir'i almış, o onura, o gurura ulaşmış değerli bir kardeşimizim. Benim buradan başka gidecek evim de yok, yerim de yok. Avucunuzu yalarsınız, avucunuzu. Evet.